Sizlerle çok sevdiğim bir metaforu paylaşacağım. Bu metafor özellikle de zihnimizin, beynimizin ve ruh sağlığı arasındaki ilişkilerin nasıl olduğuna dair. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Öncelikle zihnimiz ve bedenimiz bu şekilde duru bir haldedir. Biz tabii ki kötü anılar biriktirdikçe, kötü deneyimler biriktirdikçe sürekli zihnimiz bulanıklaşmaya başlar. Problemler, stres, kaygılarımız, korkularımız, geçmişe yönelik üzüntülerimiz, geçmişe yönelik kötü deneyimlerimiz sürekli zihnimizi bulanıklaştırır. Tabii sonunda da ruh sağlığımız bozulur. Bir süre sonra tabii ki bu kötü düşüncelerle, aşırı düşüncelerle, kötü ve olumsuz deneyim ve duygularla baş etmek isteriz. Bunları zihnimizden atmak isteriz. Zihnimizi eski duruluğuna geri döndürmek isteriz. Ve bunları sürekli temizlemekle ilgili hem zamanımız geçer hem yaşamımızdan ömrümüz geçer. Bunları tam olarak temizleyemeyiz. Bu şekilde bunları zihnimizden atmaya çalıştıkça aynı zamanda hem zamanımız kaybolur hem sağlığımızdan ödün veririz. Oysa ki yapmamız gereken beynin başka bir dinamiğini kullanmak. Beynimiz unutma gibi çok iyi bir dinamikle donatılmıştır. Bizler yeni duygular, yeni anılar, yeni deneyimler elde ettikçe zihnimiz eski duruluğuna geri döner. Ve önceki kötü yaşantılarını unutur, silinir veya sadece geçmişte bir anı olarak kalır, bizi rahatsız etmez. İşte bunun için yeni duygular, yeni deneyimler, güzel anılar biriktirmemiz gerekiyor. Biz bunu yaptıkça önceki kötü anılarımız, kötü duygularımız gidecek ve tekrar eski sağlığımıza kavuşacağız.